Merhaba Ecem Hanım. Bugün ne yapıyorsun bakalım?
Bir bisküvi istiyorum.
Bisküvi mi istiyorsun? Evet arkadaşlar, burada bir bisküvi gördüm değişik olsun diye. Bunu da Torku yeni çıkarmış galiba. İlk defa gördüm. Bu bisküvi arkadaşlar ben Seç Market'ten aldım 10 TL'ye. Şöyle şu şekilde bir görüntüsü var. Bakalım açalım. Değil mi bir tanem?
Çok heyecanlıyım.
Evet, açalım o zaman. Hadi açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir görüntüsü var. Şöyle içi şurolu. Şöyle şu şekilde içi. Evet, bu arkadaşlar Torku. Torku'nun bisküvisi. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar görüntüsü var. Almak isterseniz alabilirsiniz. Seç Market'te gördüm ben bunu 10 TL'ye. Bu şekilde arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Görüşmek
Görüşmek üzere. Bay bay.